Ne istersiniz? Ne istersiniz? Ee, tamam. Herhalde çilekli çörek istiyorsunuz. Çilekli çörek de siz çileden mi çıktınız çilek istiyorsunuz? Yaparız yaparız. Burada kimse yok diyor. Şuradan tabak alalım. Alı... Yok lan burada değil. Buraydı. Lan. Lan. Sus merhaba demeyi. Lan bu ne? Bari koyayım şuraya ya. Yazık olmasın. Sinir oldum.